Hamile bayanlar görürse bunu, onların içi çekerse onlardan çok özür dilerim. Çekimim mecbur, çekim için mecbur göstereceğim. Doğum ettikleri zaman mutlak yanlarında büyük varsa büyükler hep bundan yapsın. Ben pağacın içine yaptım. Onlar da somunun içine yapabilirler.
Hadi bismillah.
Bismillah, afiyet olsun.
Elinize sağlık. Evet, hasutamız hazır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de inşallah onun şeyini, helvasını yapacağım böyle. Puanı ne vereceksin ona göre.
Allah yakar seni.
Anacım on üzerinden on.
Fırına patates de attınız.
Fırına patates de attık.
Çok ısmarlayayım buraya. Başta sen çıkardın. Bu da kaz kanadı değil mi?
Bas bana. Pide ekmeği.
Tandır ekmeği.
Tandır ekmeği. Söbenin önünü külünü çekerim ki hava alsın, rahat gelsin. Böyle ufak işler hiç beni yormuyor. Bir tek beni yoran un, ekmek. Ben ekmek pişirdiğim zaman iki...
Bir de Selçuk.
Şimdi gevrek pağaçla fetirle.
Ne?
Bu, bunun ismi hem pağaç. Bak, pağaç, fetir, Kürtçesi de gıllur.
Gıllor.
Gıllurla şimdi Hasuda fetirde de üç, üç tane ismi var bunun Türkçesi.
Fetir ne?
Pağaç. Ne edersin? Pağaç pişiririm. Ne edersin? Fetir pişiririm. Kürtçe sorsan ne pişirirsin? Gıllur.
Gıllor.
Şimdi gıllurla Hasuda pişireceğim. Haydi bismillah. Şimdi buna bunu ufaderim pağacı. Ufaderim, bundan Hasuda pişireceğim.
Bu şimdi hasuta mı olacak?
Hasuda olacak. Onun için de hemen bisküvit gibi elimde ufalıyor. Sarı yağımız da burada. Koyuyorum yağın içine.
Bekmez mi katacaksın?
Bekmez. Haydi bismillah. Bekmezli Hasuda. Koyacağım. Erisin.
Suyu niye katıyorsun?
Da sade bekmezle yağ olmaz. Suyu katmasam o koyduğum pağacın ufağı içinde kuruyup gidecek, erimeyecek. Eskiden bu yeni doğum eden karıların dermanı bu. Doğan karılara yapırdılar. Es, eskiler hep ister, ben hep isterim, sık sık yaparım. Yeni yetmeler yemir ama ben severim. Onlar da yavaş yavaş öğrenmiş yerler. Göner istediği zaman isterler, ben pişiririm. Dur bir. Kenan Berkan nereye gidiyor şey? Azat.
Aha, at çıktı. At çıktı.
Bekmez oldu mu? Her zaman için hası da hazır. Hiç bekmez bulunsun. Bekmez bulundu mu hası da hazır. Ben bekmezi de evde hiç eksiltmiyorum. Böyle bidondan alırım. Bakkallardan böyle bidondan alırım bekmezi. Yaz kış evde bulunduruyorum.
Bekmezsiz olmuyor değil mi?
Bekmezsiz olmuyor. Şekerle de olur ama ben bekmezli severim. Bekmezden güzel olur. Bekmez hep eskiyi andırır ya ki. Bakacağım ne bekmezidir bu. Üzüm. Tut bekmezi değil, üzüm bekmezi. Şimdi hasıdamızı yapacak, afiyetçe yiyecek kardeş. Bunun içinde su, yağ, bekmez. Hasıdamızı pişirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu hasıdanın içinde yumuşayacak, güzelce suyunu çekecek, yağını dışarı bırakacak.
Fırına patates de attınız.
Fırına patates de attık. Sarı yağla elma reçeli yapmışım, belki şey reçeli yapmışım kuşburnu. Onlarla beraber sarı yağla güzel bunlar gidecek.
Hemen hemen pişmiş sayılır bazıları.
Pişmiş, bazıları pişmiş.
Ha.
Onları kenara alayım, o pişmeyenleri, pişenleri ortaya alayım.
Hasutanın yanında bir de fırında patates.
Hasutanın yanında bir de bu. Bir de fırında patates. Patatesi özellikle hiç evde eksiltmiyorum. Bu patates bizde sarı yağla her sabah fırında. Beş dakika daha pişsin tamam.
Başta sen çıkar. Çekemiyorum.
Şuran tandır ekmeği
Sil ağzını.
Bu da kaz kanadı değil mi?
bas kanadı. Kazlarımız menşur. Kanadında bile yaralanıyor. Pide ekmeklerimiz tandırda pişirdiğim pide ekmeği, tandır ekmeği.
Tandır ekmeği.
Allah nasip ederse pazar günü aynı böyle bu büyüklükte kete de pişireceğim, tandır ketesi. Bunda söbenin önünün külünü çekerim ki hava alsın, rahat yansın. Şimdi hava alıp rahat yanacak. Önünü kül kapatırsa yanmaz. Bak yanmaya başladı. Da aile geç, çiğ karanlık olmaz.
Kartofa baksana.
Güneşe yıkı Doğukan çalıştığı var. Sen al.
Benim, benim cihazımda da bir kalma, cihazımda bir kalma bu kolik tavadır. Bu kolik tavada Selçuk acıktığı zaman bu kolik tavada Selçuk'a kaygana yapıyorum.
Hmm.
Bir cihazımda kalan kolik tava bu.
Niye kollik tava diyorsun?
Kulpi kırıldı. Kolik tava Selçuk'a bundan kaygana yapıyorum. Gelen misafire de kaygana yapıyorum ondan. Koyarım, misafirimiz de yer. Ben de bu patatesim pişti, hasudam da hazırlanır. Bir.
Kalınlaşmaya başlamış.
Kalınlaşmaya başladı. Şimdi suyunu çekecek, yağını dışarı verecek.
Yemekler haşil, hingel, kaygana, hasuda. Şimdi öyle hemen tavuk etine kaçırlar, pirince kaçırlar, bir şeylere kaçırlar. Önce de makarnama yoktu, hep erişte yapıyorduk elden. O erişteyi de yazın Allah nasip ederse ya baş, makine alacağım kendime, erişte de yapacağım. Hazır şeye hiçbir şey yok, doğal.
Çocuklara da alıştırıyorsun değil mi?
Yavaş yavaş alıştırırım ben. Torunlarıma küçük küçüklere pirinç çorbası pişirdim. Selçuk dedi ki ben bu yaşa kadar hiç pirinç çorbası görmemişim. Doktor bizim eve geldi, doktora söyledim, dedi hepimiz pişirir, hepimiz yedik. Pirinç unu nerede yapılır?
Pekmezi ne kadar koymalısınız yani?
Böyle göz karalı, yani onun ölçeği yok. Nüfusa göre, nüfusun karabalık mı, on kişi mi yiyecek, iki kişi mi yiyecek?
Sen de nüfus kalabalık on kişisiniz değil mi?
on, on kişi. Bir kişi ekmek yemir, dokuz kişimiz ekmek yer.
Çok da ekmek gider bir günde.
Çok. İki üç günde bir pişiririm. Pişirmediğim zaman günlük elli milyon ekmeğe veririm. Dur bak, bu reçeli de yapmışım bak. Kağızmanın elmasında. Vallahi billahi kağızman elması. Hah. El, he, el yapımı reçel yaptım.
Sen mi yaptın bunu da?
Kağızman elmasıyla.
Kazmanın çok güzel yöresel ürünleri var değil mi?
Çok güzel, elması çok güzel. He, çok güzel.
Cevizi var, çömesi var, pestili.
Her şey, her şey, her şey. Ben aşı, aşure çorbasını pişiririm. Meyvasını hep kağızmanda getirip burada satan var, hep kağızmanlardan alırım.
Evet, yanımızda da Kazmanlı var bak.
Yanımızda da kağızman ismi
Sezgin.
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 Yanımızda da kağızmanlı Sezgin var. Sezgin bir tane buna al bakayım.
Bir tadına bak.
Hadi bismillah. Hem senin memleketin elması hem de bak el tadı nasıl.
Eline sağlık anacığım.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Onu işte oğlum Selçuk beğenmiyor. Şimdi onu sen buna kaç verebilirsin?
Ondan on üzerinden on.
on. Selçuk da on üzerine bir.
Bakalım Selçuk ne veriyor? Selçuk.
Abi on üzerinden bir.
Aha, yine bir geldi.
He. Şimdi o veremem ama verirsem şımarırlar, yapmazlar da.
Hiç birden yukarı puan yok mu?
<laughs>
Bak duydun mu ne dedi?
Bismillah.
Benim?
Aynı helvaya benzedi değil mi?
Helvayı ben helvayı da elə pağaçtan yapıyorum. Gılordan. Helvayı da yapıyorum elə umaç ederim. Helvayı da ona yapıyorum.
Pağacın ne faydası oluyor?
E, Pağaçın da helva yaptım mı kıtır kıtır gelir. Bunda, bu da çok güzel olacak. Yani onun ki tutarsın böyle hani bak bu böyle bulgur bulgur den den olmuş ya ki daha güzel olmuş.
Evet.
Şimdi suyunu yavaş yavaş çekir, yağı çıkacak.
Hamile kadınlara önerilir.
Hamile kadınlara özellikle
Hasuta yesinler. Daha dinç mi tutuyor? Ne?
daha dinç tutar, hani e, bebeğin, bebeğin yerini doldurur. Şimdi hamile bayanlar görürse bunu, onların içi çekerse onlardan çok özür dilerim. Çekimim mecbur, çekim için mecbur göstereceğim. Yakında iştahsı olan olsa çekerse vallahi gelsin. Kars'ta, yakın köylerde, merkezde iştahsı çekerse hamile kadınlara gelsinler, ben yapayım. Uzaktakiler de kusura bakmasın, içi çekerse kusura hiç bakmayın. Doğum ettikleri zaman mutlak yanlarında büyük varsa büyükler hep bundan yapsın. Ben pağacın içine yaptım. Onlar da somunun içine yapabilirler.
Oh vallahi.
Streç filmin üstüne dök.
Bir tane daha yağ vereydin ya azıcık buraya.
Gel Bedo gel.
Ha, yağ varmış la.
Ha var ya şurada var.
Hepsine bak.
Teze oldu herhalde.
Onun üstüne kes koy.
Hmm. Çok lazım. Ben on üç yaşında koca
Hele çayımı ver Allah'a bak.
Gündüz görmezdim.
İki buçuk tane şeker at, tatlı et.
Ben vermişim olsaydı şimdi Kenan vermişti bana.
Abi yemem çok iştahlı, ağzım da küçük.
Eee gördün mü ya Bedir abi bak gel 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 nasıl yağı çıktı bak. Bak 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 ben haberler atmayasın kurban olayım.
Hadi bismillah.
Haydi bismillah, afiyet olsun.
Elinize sağlık. Evet, hasutamız hazır.
Hasutamız hazır. Hasidame hazır, jene duhala dile ve bikşinişse ve de özür dilemiştikim kısrı mezenekin nezikinse mıra bibin ez çekim ve ra bişinim ama ciye dur ve ez uyan kar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Değil mi? Kars'ın Selim ilçesine bağlı Kekeç köyünde Menice Başkaya ablamız bugün bizlere hasuta'nın nasıl yapıldığını gösterdi. Bir bakalım.
Bak beğenecek misin?
Kendi ellerinden.
Harika. Çocukken ben çok yemişim. Erzurum'da da çok yapardılar hasutadan. Çok da güzel bir tadı var. Afiyet olsun.
Bak sen de tadına bak.
Ulan Allah yakarım seni.
Puanı ne vereceksin ona göre.
Anacım on üzerinden on. Selçuk ne derse desin.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Eline sağlık vallahi.
Afiyet olsun. Burak sen, sen ne verdin?
Ben elimi vurdum ben. Bence tabii ben yaptığım için çok güzel olmuş.
Burak yememiş.
Ellerine sağlık.
Ee, dolaba kaldırmışım, koymuşum dolaba. Bugün de inşallah onun şeyini, helvasını yapacağım böyle.
Osman abi sana Uzanamıyorum.
Hı hı. Ver sen de ver. Allah senden razı olsun. Hadi bay.
Ecem çocuklara bak.
Hangilerini?
Hemen gider ses.
Bu hakkı nasıl ödeyeceğiz? Hiç benim hakkımı ödeyemez hayatta.
Bir anın diğer gelmez bulmuş tayini bekler. Yani ha nereye verirler? İsmi Müjde Azmanı.
Alo.
Hı hı.
Tanıyorsun onu.
Yok.